Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber <clears throat> Brawl Stars'ta sıcak bölge oynayacağız arkadaşlar. Şu an bir sıcak bölgeye geldik arkadaşlar. Şuradaki sıcak bölgeye gideceğim ben arkadaşlar, bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi şuradaki sıcak bölgeye gideceğiz. Şöyle hemen çekiyoruz. Tamam arkadaşlar. Ben bu sıcak bölgeye getirdikten sonra öbür sıcak bölgeye gideceğim arkadaşlar. Şöyle bir atarsam bunu şöyle arkadaşlar, hemen bir tane yaklaştı arkadaşlar. Tamam. Burayı da yaptık arkadaşlar.
Leave me alone.
Şöyle bakalım altımızı. Şöyle tekrardan
Leave me alone.
arkadaşlar, tamam. Şöyle öldürdük arkadaşlar. Daha da şeyler biraz çabuk arkadaşlar. Şöyle öldürdük, evet arkadaşlar. Şöyle bütün sıcak bölgeleri ele geçirdik. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim.
I rose to the occasion.
Hemen. Evet, bir daha oynayalım arkadaşlar. Çünkü 500 TL para ödülümüz var arkadaşlar. 500 XP para ödülümüz var. Evet arkadaşlar, şimdi maç başlıyor. Biraz uzun sürdüğü için orayı kestim. Hemen şuradan gidelim arkadaşlar. Hatta ben şu yukarıdaki sıcak bölgeye gidelim. Şöyle hop. Gel bakalım. Gel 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 gel. Hop şöyle ulti açtık. Şimdi öldürelim şunu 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 şunu. Ah be. Öldüremedik arkadaşlar.
Time to take care of the weeds.
Arkadaşlar şu Carl'ı da öldürelim. Öldürürüz. Gidiyoruz.
Rosa is my name, botany's my game.
Evet arkadaşlar, şimdi gene gidiyoruz oraya. Şöyle Jessie geldi arkadaşlar. Ben gene öldüm.
Pedals to the metal. Time to blossom. Ugh, I'm wilting.
Arkadaşlar devam ediyoruz hala.
Time to take care of the weeds.
Şöyle. Şuradan geçtik mi şunu da öldürürsek arkadaşlar. Ve maç bitti arkadaşlar. Bugünkü videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki videoda.